Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına on beş bin like bekliyoruz arkadaşlar. Bizi kırmayın. Şimdi sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler, sonuna kadar izleyin.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for
Selam arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün El Pesco'nun yeni bölümüne karşı Ümit abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Bu videoyu da sizlerden en az on iki bin like bekliyoruz. Aşağı inmiyormuşsunuz. Hemen durdurup sağda like atma tuşu varmış. Bunu yapmazsanız bana Ümit abi bir teşekkür yani. Yaparsanız bir teşekkür etmiş olursunuz. Like'dan para kazanmıyoruz. Atarlar mı on beş bin like?
Gel fırtına gücü on beş bin like'ı çok rahat atar. Şaplak City yirmi bin Şaplak City yirmi bin like atar çünkü evimizde kaybetmenin intikamını bugün alacağım.
Şaplak City. Heh. Gel intikam sana.
doksan dakikada.
Sana intikam nasıl alınmaz onu göstereceğim.
doksan dakikada aklını alacağım.
Sana intikam nasıl alınmaz onu göstereceğim. Like'larınızı atmayı sakın unutmayın. Unuttuğunuzu bildiğim için tekrarlıyorum. Unutmayın. Şimdi kadromuzu görelim. Evet beyler, Yamaguchi F C'nin logosu değişmiş. Geyik koymuşlar. Bizim sloganımız geyik değil. Konami niye böyle bir şey yaptın ya? Hemen yeni takım forması yapacağız bir dahaki maça, merak etmeyin, artık Yamaguchi'li değiliz. Logoyu ben beğenmedim. Siz beğendiniz mi? Ümit abi sen beğendin mi?
Ben bayıldım, tam sizlik.
Ta tabi yok tabi canım tabi. Geyik derken o Goat bu arada abicim, geyik değil Goat. Hani Goat diyor aslında, güzel.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi.
Şimdi kadromuzu görelim. Burası bizim rüya kadromuz. Burası da bizim dandik kadro rakibimiz. Oo, Prime'le çıkıyorsun reis. Vay yavrum vay. Haydi bakalım.
Reis takım efsane aklını alacak.
Ama o Ederson'unu sileceğim. O Ederson'unu sileceğim.
Niye, ne yaptı sana?
Bilmiyorum, gıcığım ona. Oyunun en iyi forvetiyle başladık şimdi. Oyunun en iyi dostuna verdik. Dost verdi oradan Pavlian Levret. Verdi Tevez'e. Tevez gidiyor. Te hocam.
Ver şunu sen.
Hocam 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 hocam.
Benim bekleyeceğim. Muhammed Salahito bombacı hoş geldin yazıyoruz yorumlara.
Bombacı mı? Bombacı mı?
Of. Of.
Evet, geçemez ki onu.
Of.
Pavlovic neyi bekliyorsun?
Of. Of.
Beyler!
Ve gol.
Aa, seversin.
Ve gol. Türkiye Yılmaz.
Ya şu beleş golleri atma ya. Neyine zevk alıyorsun ya? Neyine zevk alıyorsun ya? Ben orada olsam dışarıda kareye basarım, taça atarım, biliyor musun Cem senin mermiyle? Vieira nerede abi, onu sormayı unuttum ben sana ya.
Abicim bir yaramız silindi.
Eyvallah. Gel yetiş de bize gel.
Hemen veriyorsun abim. Bir saniyem var. Bitti.
üç saniyen var. bir, iki ve üç, iki, üç ve üç.
Say. Say.
dört, üç. dört, yedi. Şimdi gol olursa ne mal olurum ha.
Olacak ki zaten.
Tamam, üç saniyede aldık. üç saniyede aldık abi.
<laughs> Ahmet oraya üç saniye ayarla.
Ahmet orayı bir üç saniye ayarlayalım. Orada verdi orada evet.
Ver abi.
Şimdi ne kaçtı? Pavel ne?
Yat yere!
Kırmızı kart. Bu kırmızı kart.
Hocam kırmızı verme.
Bu kırmızı kart çıkar. Çıkar direkt o kırmızıyı.
Yanında adam vardı.
Çıkar o kırmızı. Ya senin ben ananı.
Oo.
O zaman bize ne diyoruz?
Sen buradan Arda'yla at.
Arda. Ya Arda'cım. Beckham'ın sana acil eğitim vermesi lazım. Sana acilim Beckham.
Üzüldün mü?
Üzülüyorum abi Arda'yla. Ya Ümit abi senin videonunu atıyorum, benim videomunu atamıyorum Arda'yla ya.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz içinde bulunduğumuz durumdan?
Konde. O da verdi pasını. Messi bıraktı. Bombacı Salah. Michael topuk pasını verdi. Steven Gerrard. O da bıraktı ve Burki Yılmaz.
Oh. Güzel, direksiz maç olmaz. Tamam.
Bir daha sağ ol abim.
Gel al abim.
Aldım bile abim.
Alamadın abim. Ya adamın defansı falan çok güçlü ya.
Şöyle gördük. Niye ağlıyordun işte Süper Lig takımıyla oyna diye?
Süper takımıyla oyna abi, niye oynamıyor?
İşte kızıyordun Süper Lig takımıyla oynuyorum diye.
Tamam artık izin veriyorum, süper takımıyla oyna. Rüya takımıyla oynama.
Sen kızıyordun yani.
Carlos Aliza. Ya onu tutma ananı.
Michael indirdik topu. Burki Yılmaz tekme yaptı. Şimdi Michael o da bıraktı Ankaralı Messi. Ankara, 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 Ankara. O da gördü Muhammed Salahito. Muhammed Salahito. Yavaş Nesta, sen nasıl bir varlıksın lan.
Kalk ayağa. Kalk ayağa. Tevez. Tevez sür oğlum.
Bir saniyem var.
Sür oğlum. Say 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 say.
Tamam gel. Ver şunu, kırarım bacaklarını senin.
Geldim. Ya Desailly seni var ya nefret ediyorum oğlum sen.
Şimdi bıraktık. Messi gördü bombacı Salah'ı. Salah topu çekti ve Salahito. Hop. Hop.
Ya
Ve gol.
İlla illa ayakları kırdıracağım bana. Tamam sen illa bana kay diyeceksin ha.
<laughs>
Demek ki öyle çalımları rahat atabiliyorsun.
Ya bir de
Ben de kayarım o zaman sana. Hadi be.
bir de gol olsaydı var ya. Yeni güncellemeden bir şey hissedemedim sen.
Ben hissettim.
Yani bir oyunda oynanışa fişi fark ettin mi?
Ben oynayamıyorum ki şu an zaten. Top sende.
<laughs> Onu şöyle gördük.
Tamam şimdi ilk yarımız bu şekilde arkadaşlar, ikinci yere geçiyoruz. Bu arada editörümüzün Ahmet'in dedesi vefat etmiş. Yorum herkes Ahmet başın sağ olsun yazarsanız seviniriz. Başın sağ olsun.
Ahmet Başın sağ olsun abi.
Aynen öyle.
Borsada kaybetmekten sıkılmadın mı?
Aynen öyle.
Şimdi Steven Gerrard bıraktı Ankara Messi. Ankara Messi verdi pasını Muhammed Salahito. Ver kaç abim dedik. Messi topuk pası. Salahito.
Elle aldım o topu, hiçbir şey yok.
Ulan o da geçseydi. Thuram, Messi, Salahito. Yine aldım.
Allah'ım ya Rabbim.
Şöyle gördük. Yine aldım.
Yine bir şeyler olur. Tabii ki bir şeyler olacak.
Hop.
Yine bir şeyler olacak. Bak bakın beyler.
Muhammed Salah çekti topu. Döndü ve gol.
Cristiano Beatzi hücumu aldık artık beyler. Bu saatten sonra comeback vakti başlıyor.
Biz de Osimcan oyunda.
Ver topu. Bir kontra atağa bakar. Tamam.
Ver abi şu topu.
Adamlar yirmi beş kişi bir topa dalıyor ya.
<laughs> İşte biz böyle bir aç bir takımız abim.
O zaman açtık. Ronaldo demiş ne? Ronaldo ne demişti? Açtık. En zor olanı açtık.
Ver abim.
Arda harika gördü aşağıya. Geldik şimdi Kylian Mbappe ile.
Ee, yat yere.
Kylian. Eee. Kakalete beyler bizim zaten bir sıfırmış lan, iki sıfır zannettim. Güzel, tam bizim maçı çevirdi beyler.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm.
Biz bu maçı...
Şöyle gördüm ve gol.
Yok, bu Salah olmamış abi değil mi? Bu Salah olmamış. Olmuş mu Salah?
Benim videomda belli olur o benim videomda.
Hiç ben ne fark eder abi?
Senin biz deplasmanda çok momentumdan oynayamıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler var. Herkes diyor ki kendi sahasınızı yeniyorsunuz. Beyler kırmızı. Bu oyunun kendi sahasında olunca deplasman şeyini veriyor yani. Ne yapalım? Onu veriyor. Kim kim?
O yüzden zaten puan şeyi getirdik ya.
Aynen, o yüzden kim daha çok gol atarsa getirdi. Kimin evinde oynanırsa oyun ona dep Konami deplasman veriyor. Bunu bilen bilir.
Şöyle gördüm.
Konu Nesta!
Şimdi o Salahito. O da bıraktı. Osimcan. İşti biçti. Verdi pasını. Kim lan o kapıdan?
Adamsın Beckham. Adamsın Beckham. Oraya kadar geldin ya.
Nasıl öyle kapatabiliyor ya? O zaman Messi bismillah dedi.
Tamam, kontrataktan yıkadık şimdi.
Hocam faul.
Çok güzel gidiyoruz. Arda'yı gördük. Arda Güler gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya.
Kırarım ayağını.
Arda Güler gidiyor. Arda Güler gidiyor. Arda. Ana.
Haydi beyler ya. bir sıfır ne demek ya?
Bir gol. Bir, biz oynuyoruz. Adamlar gol atıyor. Bizim hakkımız bu maç. Beyler geyler. Pavlovic.
Aa, lan çöp gücü lan. O gördüm. Of! Pasa gel. Oo!
Kaçırdık orada. Kakaleyte de olur. Kak.
İndirin yere.
Huştan senin. Huşten'in. Gel sen de gel. Sen de gel sen de. Ya şu Huşten'den de nefret ediyorum. Onu da s**eceğim lan. Onu da s**eceğim lan. Herkes s**tiğim gibi teker teker gideceksiniz. Tamam.
Hocam.
Tamam. Tamam. Hocam erken kaydı. Penaltı.
Hiçbir şey yok hocam.
Penaltı!
<laughs> Ne oluyor bu Johan Cruyff biraz şey getirdi ha.
Momentum aldık son anda. Momentum aldık.
Abi hiçbir şey olmaz ya.
Kakalete! doksan dakikaya yakın momentumu aldık. Son dakikalarda Yamaguchi'nin forması değişmiş. Logolar değişmiş. Bunları gördük. Ama Kakalete son dakika affetmez. Arda değilse Kaka.
Johan Cruyff orada bir coşturdu ya.
Aynen, yeni girdiği için orada bir coşturdu, adamsın. Kakaleyte'den harika bir gol geliyor. İşte bu.
Şuna bak.
Yok.
Öyle bir ayak kaldırma var. Messi'nin kafasına kadar kaldırıyor.
Abi yeni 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 girdi, yeni girdi, yeni girdi ondan.
Ya Messi'nin kafasına kadar kaldırdı mı faul oğlum.
Ağlama! Ağlama, sakın ağlama.
Tüm takım ileri lan.
Gel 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 hemen atayım gideyim, hemen at.
Bu dört puan benim.
Hiç uzatmalara gitmeyelim, o dört puanı alalım beyler. O dört puanı alalım.
Cuma günkü maçın intikamını alacağım.
Hiç intikam aldırmayacağım sana ben, hiç merak etme. Ölüm kalın beyler, dalın, ölüm kalın şeyi.
Beyler. Ölüm kalın benim beyler. Dalın. Konde ver oğlum. Messi ver oğlum.
Kırmızı.
Şimdi.
Kırmızı var.
Hocam kırmızıyı ver. Kim lan bu?
Kim lan bu kız?
İşte bu. Ve hiç gerek yoktu.
Söyle. Kimi istiyorsun? Kimi çıkarıyorsun? Söyle.
Abicim Kaka çöpünü çıkar.
Ya Ümit abi yapma. Ümit abi yapma.
Çıkar kakayı. Çıkar kakayı.
Ya bana inat bak, güzel oyuncu çıkarmıyor. Bana inat benim sevdiğim oyuncuları çıkarıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet, sevdiğin oyuncunu çıkarıyorum.
Bana inat çıkarıyor. E iyi de oyuncu yok oraya girecek.
Bana ne? Sen oyna.
Evet, Kaka yerine Bellingham'ı aldık arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacak.
Beyler bu statta ortalık karışacak.
Bu statta bu statta atan kazanacak.
Talimat verildi. Kırın bacakları.
O da ben olacağım. doksan artı bir verdi hakem.
Şimdi indiriyoruz.
üç dört puan.
Ro.
Tamam, Roberto geride kaldı.
Ber.
Roberto geride kaldı. Çok güzel. Johan Cruyff'la çıkıyoruz. Aşağı.
Vua.
Hocam bu nedir ya? Bu nedir ya? Hocam bu nedir ya?
Vua.
Beckham geliyor.
Vua.
Hocam bu nedir?
Bunlar kuş gibi.
Beckham bu. Ümit abi beni çok heyecanlandırıyorsun. Kayma artık ya.
Oğlum dört defa da zıplamaz kuş gibi ya.
Sever kafa zıplamaları. Eskiden jokeydi.
Roberto Roberto hem sağda hem solda. Gelin lan diyor.
Gel.
Hop dedi. O ne lan?
Ve son uzatmalarımıza gidiyoruz.
Ya bu maç nasıl uzatmalara gider ya? Ben kazanmıştım ya.
Son Kakaleyte'nin golüyle istatistiğin bu şekilde. Kazanan artık on sıfır ona bir olsa bile iki puan alacak uzatmalarda biliyorsunuz.
Ver abi şu topu hemen.
Cruyff vurdu kaf içeriden gol olan.
Ee. Şimdi Messi, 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 Messi. Ya oğlum işte patlatacaktım bombayı, bitti ya.
Arda.
Durun beyler. Yat yere.
Arda gidiyor.
Yat yere. Hiçbir şey yok hocam.
Hocam hakem sen mal mısın?
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Şöyle gördük şimdi. Mbappe sıfıra indi. Çekti topu.
At bomba plaseyi. Atamaz. Baresi'yle atağımızı başlattık Johan Cruyff.
Ben gitmiyor ki. Offside çünkü.
Aferin Johan Cruyff, bırak top tamam mı orada, hiç umurumda olmasın.
Şöyle aldık şimdi. E, lan.
Çok güzel. Arda, Arda kaç Arda. Arda gidiyor. Arda Güler gidiyor.
Yat yere.
Zıpladı. Arda. Penaltı.
Penaltı yok hocam.
Penaltı. Evet bizim ya Tevez gol kralımızdı ya.
Ya vurdun aradan.
Neyse Arda Güler gel kardeşim.
üç saat geçti aradan abicim ya.
Arda Güler geliyor. Penaltısını kırıyor. Fırtına gücünde ilk penaltısı Arda Güler.
İşte bu! Arda Güler'e penaltı bile yok.
Arda Gülmez.
Arda Güler Emcan Gülmez.
Ya bu nedir? Arda Güler'le bize gol atamıyoruz ya. Ya iyi açarsın oğlum. Mbappe vurursun oğlum.
Ederson.
Ederson seni sileceğim. Bu oyundan sileceğim seni.
Abicim. Daha çok atak yemeye başladık.
Çok güzel. Kylian.
İndirin.
Gol de ha. Arkada kaldı Johan Cruyff. Rovaşata mı, akrep mi, yarı voley mi belli değil ama Johan Cruyff öyle bir gol attı ki ümidi desin ne gol olduğunu. İzleyelim tekrar tekrar. Ne golü abi bu? Hemen ismini alalım senden. Hemen ismini alalım.
Oğlum bu Johan Cruyff niye böyle bir çılgın?
Ne golü bu? Bu ne la?
Oh!
Bu Rovaşata demem bunu. Bu Rovaşata'nın daha üstü.
İbrahimovic.
Evet.
Oğlum İbrahimovic golü lan.
Bu daha üstü Rovaşata'nın.
Tekvando golü. Bak. Oo,
Oha!
Ya. Oğlum bu Johan Cruyff niye böyle çılgın goller atıyor?
Baba! Sonradan girince demek ki süper yedek. Sonradan girince demek ki bunu yapıyor.
Kaç oğlum sen de. Ördük oraları.
E E
Roberto çıkart dışarıya. Mbappe'den bir çalım ve gol.
Topa.
Oo!
Topa senden öğrendim. Bu da topa.
Oo!
Bu da topa.
Oo! Ne oluyor lan?
Artık madem verdi sarıyı hep kayarım ben de. Roberto.
Roberto!
Sen kaleci dışında atamazsın abi orada. Bence sen daha kaleciyle friki daha yatıyorsun.
O zaman Emrecan'ın gazına geldik Ederson, hadi oğlum.
Güzel. Güzel. Bu arada kornerden yine gol yiyeceğiz ya.
Bütün takım içeride bak. Bütün takım.
Yine gol yiyeceğiz kornerden ya.
<laughs>
Ya bak gole bak beyler, gol olacak.
Osimcan indirdi ve gol.
Bak bunu, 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 işte bunu bahsediyorum. Kornerden kullanınca gol yiyoruz.
Ve gol.
Çizi çıtır daha ince.
Ya bu korner bug'ından kurtulmam lazım. Benim bu korner bug'ından kurtulmam lazım.
Seni efsanenle yenerim Gerrard. Steven Gerrard. Kardi abisini üzüyor. Eski hocasını üzüyor. Tam da Emcan gollerinden bakın hop.
Beyler yorumlara büyük bir anket yapalım. Frikikçimiz Beckham mı olsun Arda mı olsun? Yazın. At oradan Muhammed Salah'la.
Gel.
Salah'la yolla. Nasıl gaza getiriyorum ama pas vermesin diye.
Oturmuyor, oturmuyor.
Nasıl, nasıl pas vermesin diye gaza getiriyorum ama. Arda. Arda çok yorulmuş. Ölmüş abi, bitmiş. Koşacak hali yok.
Niye inatla oynatıyorsun?
Bu Arda'nın ölüsü yeter. Yok ki yediğimiz bir de.
O zaman. Haydi! Gol! İzletsene gol sevincimi ya. Golazo!
Hemen hemen kırmızı masa toplandı. Beşli masa toplandı. Hemen.
Bittiniz, bittiniz. Win bizim abim.
İzle abim. İzle. Sadece izleme.
Yat yere, yat yere, yat yere.
Bak.
Yat yere peşin peşin.
Arda başlat çabuk, hadi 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 hadi.
Evet hocam hiçbir şey yok.
Hadi.
<laughs> Beckham'ın faulünü de unuttu. İndir oğlum. Roberto, Roberto, Roberto gel dedi. Hop. Ve hocam burada bitirilir mi?
Ve maç bitiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Ben oynadığımı düşünüyorum. Mükemmel gol attık.
Cuma günü intikamı.
Cuma günü transferde öyle bir şey yok.
Tabii Emrecan dört puan aldı. Biz iki puan aldık ama intikam intikamdır.
Aynen, şu an kazanan iki puan aldı. Daha doksan dakikada kazansaydı. doksan dakikada kazansaydı dört puan alacaktı.
Kim hak etmiş hemen göster.
Gösterdim, ben hak etmişim. Bingo. Evet, bingo'dayız. Söyle abi.
Abicim bence karıştırmadın.
Yo, karıştırdım.
Çünkü çok efkarlandın, çok sinirlendin.
Karıştırdım. Karış, karıştırdım.
Tamam ben yine de karıştırmadığını... Kimi koruyorsun? Kimi koruyorsun?
Nedved, Nedved veya Tevez'i korumak istiyorum. Nedved'i koruyorum.
Tamam gençler bence karıştırmadı.
Tevez'i tutturma, Kaka'yı tutturma, Şevşenko'yu tutturma yeter. Arda'yı tutturma yeter. Nesta'yı tutturma yeter. Baresi'yi tutturma yeter. Pavlovic'i tuttur.
O zaman canım kardeşim.
Pavlovic'i tuttur abi ne olur.
Canım kardeşim sen seçiyorsun.
Hı.
Eee nere desem? Sağ stoper mi sağ açık mı?
Tabii ki de sağ stoper. Sordun mu soru?
O zaman sağ açık.
Yani sağ forvet.
Evet.
Kakaleyte.
Oh!
<laughs> O Emrecan, düelloluk adamın gitti.
Ama evet. Ama yedeği vardı biliyorsunuz ki. Ama bir daha asla Kakaleite'yi. Ama abi tamam da ben Kakaleite'yi ilk on birde oynatamayacağım ya.
Ya. Niye?
Yeni artık korkuyorum silersin diye, ben korkmuyorum diye oynatıyordum.
Ya olamaz ya.
Beyler size de göstereyim.
Ben de diyorum bu niye üzülmüyor ya.
Size de göstereyim Kakaleite kardeşimizin. Ümit abi eskisi ses silsem olur mu yedeğini? Sen yap.
Aynen boşuna basman gitmesin, eskisini sil.
Aynen sen, sen de öyle yapıyordun. Bu kakayla o kaka aynı beyler, size göstereyim tekrardan biliyorsunuz.
Ya iki tane olduğunu unuttum ya.
Ama üzüldüm ha, ben bu kakayla sana düelloyla gelecektim. Kakayı koyacaktım, düelloyla gelecektim ya. Ve gördüğünüz gibi mükemmel efsanemiz Kakaleite. Çok üzüldüm, üzüldüm. Asla Ümit abi bir daha.
Ya he numara yapma ya.
Abi numara değil, sana çok güçlü bir oyuncu karşısında kakayı teklif edecektim. Sen kabul kabul edecektin işte, unutmuştun, kabul edecektin.
İki taneymiş.
Şimdi bir daha sana asla kakayı teklif etmem. Beni anlayanlar anladı, siz anladınız beyler. Kakayı sildik. Kendinize iyi bakın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Ümit abimin kanalındaki videoyu izlemeyi unutmayın.
Bay bay.